Bizim sebebi mevcudiyetimiz, varlık nedenlerimizle ilişkisi var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, Özgür Özel'in ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da Deniz Baykal'ın ya da Önder Sav'ın ya da Ekrem İmamoğlu'nun ya da Veli Ağababa'nın ya da ne bileyim e, Deniz Yücel'in ya da Murat, Murat Bakan'ın babalarından kalan aile şirketi değil. Türkiye'nin bir siyasi hem de kurucu siyasi partisi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Anadolu ve Rumeli müdafaa hukuk kokardı. dokuz Eylül kokardı. Şimdi, şimdi nepotizm kokuyor. Eş, dost, akraba, mezheptaş, etniktaş, kanki. Mes Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu dostlar, olur mu? Ya da bakın şunu da söyleyeyim. AK Parti'nin adayı Hamza'da e, söylemlerine dikkat edin. Benim kafamda mesela şöyle bir soru var. Kendisiyle eğer bir yayın yaparsam şöyle bir soru var. Diyormuş ya, samimiyetle cevap veriyor, işte net konuşuyor, kendisine e, tepki göstermeyece, e, tepki gösterenlere de yani oy vermeyeceğiz diyenlerle de kucaklaşıyor. Tamam. Peki. Merak ettiğim soru. Hamza da hangi partinin adayı? Adalet ve Kalkınma Partisi. Peki, Adalet ve Kalkınma Partisi bugüne kadar toplumsal hayata bakışta bugün Hamza Dağ'ın söylediklerinin yüzde onunu söylemiş olsaydı, yaşatmış olsaydı İzmir'de zaten daha önceden belediye kazanırdı. Niye şu anda e, niye şu anda Hamza Dağ yani liberal, hatta yer yer sosyal demokrat bir hava vermeye çalışıyor? Söyleyin bana, lütfen söyleyin. İşte kafamda, kafamda deli sorular var. Yani bakın, ee, biz şimdi belediye başkanları seçeceğiz değil mi? Mesela belediye başkanlarının seçileceği yıl iki bin yirmi dört. beş ekleyin iki bin yirmi dokuz. İklim krizi var mı? Bak, Tarım Bakanı'nın söylediklerine tepki göstermeyin. Anlamaya çalışın. Neymiş? Yani korkunç bir gelecekten bahsediyor.
Milyonlarca yer değiştirmeden ve bizim bu dönem seçeceğimiz belediye başkanlarının, belediye meclis üyelerinin gerçekten çok donanımlı olması lazım. Bir de yöneticilik yapacakları kent olur, ilçe olur. İnanın bu kez bu çok önemli. Çok iyi bilmeleri lazım. Yani hayatı boyunca lay lay lom yapmış birini Buca'da seçerseniz yağan ilk yağmurda korkudan gökdelene kaçar.